Hamile olduğumu öğrendim. Kusmaktan beş ay nevrim dönmüş. Instagram'da örnek hamile tabakları diye mesajlar havada uçuşuyor. Aman kilo alma baskılarıyla ödemden değil stresten şiştim. Takviye almayayım, en doğalından büyüteyim dedim. Geri kafalı cahil oldum. Paketli gıda, abur cubur, cart curt yasak dediler. Sonra da Neset'e de şekeri dayadılar. Çok kilo almadan ilerliyordum. Ye biraz çocuğun aç kalır dediler. Yedim. Ayı gibi olmuşsun dediler. Sanki kendileri bakacakmış gibi otuz sekizinci haftamda doğur artık doğur artık dediler. Psikolojik olarak baskıyla gaza gelip yalancı sancıları gerçek sandım. Bir gün gerçeğe gelip çattı. Aman devlette doğurma, özelde doğur dediler. Çin aslı ebeymiş, kötü kalpli yaşlı bir ebeye denk geldim. Suni'yi basıp durdu. Ağladım ağladım. En güzel günümü travma olarak yaşattılar. Kendilerini çok normal sanıp sezaryen mi, normal mi dediler. Yeni dünyaya geldiği gibi huzurlu hissettiği için emzik kabul eden bebeğime niye emzik verdin, yandın sen dediler. Ne sana ne babaya benziyor, kayınvalidene benziyor dediler. Bazıları iyi niyetle, bazıları kötü. Kayınvalidemi çok seviyorum, sorun yok dedim. Kucağa alıştırma sonra hep kucak ister dediler. Ağladı. Kundak yap daha iyi uyur dediler. Ben özgür olmayı seviyorum anne dedi. Dinledim. Hastane dışında kırkı çıkmadan gezilmez dediler. Annem boş ver kızım gel gezelim dedi. Sakın geceleri banyo yaptırma. Cin musallat olur dediler. Sütüm çekildi, yetemediğimi hissettirdiler. Çocuk zayıf dediler. Mama vermeye başladım. Ne? Mama mı veriyorsun? Dediler. Kendini kısıtlama, ye sütün artsın dediler. Yedim dana gibi oldun dediler. En sonunda gözlerimizi belerttik. Yeter dedik. Yeter. Anladım ki benim güzel kızımın tek ihtiyacı başkalarının değil sadece onu dinlememmiş. Ve ondan sonrasında yorgunluk bitti ve huzur geldi. Güzel uykular, güzel uyanmalar, hem anne sütü hem mama, hem birlikte aktivite hem kişisel vakit. Dışarıya da uyum, eve de uyum. Anlatma anlatma nazar diyecekler. Benim meleğimi Allah'ım koruyor. Negatif düşünerek sadece negatif enerji çekersiniz. Sizi yetersiz hissettirmelerine izin vermeyin. Siz mükemmel bir annesiniz ve bebeğinizin size ihtiyacı var.